İspanya LaLiga devlerinden Real Madrid'de tecrübeli futbolcu Antonio Rüdiger sakatlık geçirdi. Milli maçta sakatlandı. Real Madrid'in önemli yıldızlarından olan Rüdiger, Almanya'nın Kuzey İrlanda ile oynadığı Dünya Kupası elemeleri maçında sakatlık yaşadı. M R sonrası kötü haber, milli takım dönüşünde M R I çekilen ve sol uyluk adalesinde gerilme ve ödem tespit edilen Rüdiger'den kötü haber geldi. üç ay sahalardan uzak kalacak. İspanyol basınının haberlerine göre, Alman stoper, sakatlığı nedeniyle üç ay sahalardan uzak kalacak. Real Madrid kariyeri, bu sezon yalnızca bir kez Real Madrid forması giyen Rüdiger, İspanyol ekibiyle tüm kulvarlarda toplamda yüz elli yedi maça çıktı ve yedi gol atıp dört de asist katkısı verdi.